Iniesta ilk çıktığında ben Iniesta'ya uyuz, uyuz oluyordum. Bu ne lan, bu ne sikim topçu diyordum anasını satayım.
<laughs> Bir borazan çalıyor.
Vuvuzela çaldı biri.
Yapay zeka maçlarını yapıyorum da hem oradan jeton hem para gelsin diye.
O siktir. Ya gol olmasın şu ya.
Ne?
Mette una pezza, intervento provvidenziale suo. Provano a orchestrare il contropiede. Pallonetto.
Yaz artık. Hı!
Ha yine de.
<laughs>
<laughs>
Hadi. Gir lan, gir artık.
Direğe gitti. O da direğe gitti.
Gir artık ya.
È libero. Mette in mezzo il traversone. Traversa, ma non è finita! Autogol! Ma cosa fa?
Donduydu bende.
Oh, ne yaptı?
Gördün mü?
Gördün mü?
Gördün mü?
O. Oh, kendi kendine nasıl yaptı onu ya? Oh.
Çektim biraz yukarıya ama yetmedi.
Yap. Gol. Gol.
Ya öyle değil.
Of be, of be. Gole bak gole.
<clears throat> Hiç becerisi yok ya.
Ya onları hiç oynatmıyorsun.
Bekir abi ne yapıyor?
<laughs> Ne oluyor ya?
<laughs> Ay kopmuş. Dümdüz dümdüz taca gitti.
<laughs>
<laughs> Gol yiyeceğim.
Uzun atmadı bak, uzun atmadı, aşağı iki tane adam gidiyor.
Can- Canla başla sıçışalım.
<laughs> Adam uzun atmadı ya.
Hadi lan hadi. Kes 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 kes. At oraya. At oraya.
Kolu bıraktım kolu. <laughs> Kolu bıraktım.
Cozuttu ya. Şöyle cozuttu ya.
Göğsüm ağrı girdi. <laughs> Göğsüm ağrı girdi.
Aa, güldüremiyorum ya. Aa, çenem yamuldu ya.